Şimdi başlıyoruz. Kaynımızı aldık. Jungle'dayız. Karşımızda Try var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Kaynımız sağlam ama nasıl sağlam? Bazen sağlam, bazen sağlam değil. Kolum varsa iyi oynuyorum, yoksa kötü oynuyorum. Bu maçta umarım kolum olur. Rakibin pikleri kırılgan, o yüzden iş yaparım diye düşünüyorum. Şöyle bir şeyden başlayacağım, aşağıdan. İyi, Try benim ormana gelmeyi cesaret edemedi. Demeyeyim de gelmedi işte. Şu çifte şeylerden başlayalım abi. Direkt çarpı atacağım. Hızlı dolduralım çarpı. Şöyle direkt red'e gidelim. Orman dönme hızı bu arada çoğu kahramandan daha iyi. Zaten full item olduktan sonra da hiç çekilecek bir kahraman değil Kayn. O yüzden hızlıca full item olup rakibi yok edelim diye düşünüyorum. Şurayı da alayım hızlıca. E'yi açtıktan sonra belki Orianna'ya giderim de. Ben çoğunlukla risk almadan oynuyorum abi. Takım kendi işine baksın. Koridorlar doğru düzgün ilerlesin. Güzel. Burayı ittirmeyeyim. Yanlışlıkla vurdum bir tane ama şuradan maviden devam edeyim. Sakinliğini koru, başarabiliriz diyor bana. Buna tabii ki, tabii ki de çarpı atmayacağım. Üstteki şeyi almak için. O Try da geliyor buraya. Geliyorum, attım. Şunu bu tarafa çekip keserim. Lan niye çektin öyle? Gayet güzel. İyi vurduk aslında. Kes onu abi. Bir dakika. Öldüm. Ah be, E dönmüş olsa bir ihtimal çıkardım da. Bu biraz kötü oldu ama sıkıntı yok. Lan niye devam etmedin? Pasifim vardı. Hayda. Neyse. Şu Katarina da durumda. Abi Orianna'ya karşı oynasın bir zahmet ya. Orianna o kadar güçlü değil ki yani. Aşağı gidebilirim belki. Hatta gideceğim. Burada görüşleri var ama tahminimce. Yani. Takımın akıl etmesi lazım. Üstlerine çektik, çeksinler mesela. Benim de geleceğimi bilsinler. Ama ben böyle bir anda gidip nasıl gireyim? Sıçra mıçra yok. Zaten bir kere öldük.
Bu arada Jungle Kayn Jungle Try'dan bin kat daha iyidir ya bence. Hem daha hızlı hem daha güçlü uzun vadede. Try'ın da bozuk olduğu bir kısım vardı işte. Umarım fazla kasmaz. Çarpı bunu atmayayım. Bir dakika, on saniyesi var şeyin. Red'in. Güzel yakaladık. Kanka sen sürekli öleceksin mi ya? Yapma oğlum bunu. Oraya tehlikeye attım. Gideceğim belki ama şu anda gitmiyorum. Şimdi gitsek. Saldırsanıza. Ben bir base atacağım. Tamam. Mecburen geri çıkıyorum. Tamam. Abi. Neyse. Bir base atacağım şurada. Daha iyi olabilirdi de takımla uyum sağlayamadık orada yani. Şunu ver, bunu ver. Bunu mu alsak? Bunu alsam daha iyi ya. Sonra yılan dişini alırım. Mavi Kayn oluyor. Hadi. Morde Darius kesti. Ne alaka demeyeceğim. Şunu seriden alayım. Sonra belki mid'e giderim. Çok önde kaldı o, gideceğim şimdi. Tamam. Güzel. Kili benim almam daha iyi. Bu da kassın artık. Şurada bir base atalım. Ve aşağı gitsek mi ya? Biraz zaman geçsin. Gayet güzel. Şurayı resetleyeyim. Şurada da bir base'imi atayım. Şuraya bir işaret atıp öyle base atacağım. Şuradaki şey duruyor mu? Duruyor. Şurada bir base atacağım. Orianna herhalde gelmez diyeceğim. Geliyor sanki. Heh, tamam bitti. Şimdi mavi Kayn'a dönüşelim hızlıca. Şunu da alayım. dört bin beş yüz gold'umuz fena değil. Ultim gelse daha rahat oynayabilirim aslında ama hadi bakalım. Abi ben Red Kayn'ı seviyordum ya.
Tamam. Takım. Abi siz sabır mı deniyorsunuz? Güzel. Bir tık canımı doldurayım. Katarina'ya bak. Uyuyor. Şunu da alalım hızlıca. Yani helal olsun Darius da. Neyse. Ben alsam daha tatlı olabilirdi. Şurayı da alalım hızlıca. Sonra base atacağım. Abi base'imizi atalım. beş bin yedi yüz güzel. Gold'umuz gayet iyi. Oraya bakma diyor. Adam kastı diyor. Şimdi aşağı gideceğim. Çok önde çünkü. Biraz üzerlerine çeksinler de öyle gideyim. Güzel. Tamam. Gayet güzel. Döne döne kestik adamı. Kata herhalde ilk defa oynuyor ya. Leş gibi oynuyor anasını satayım. Harbiden Orianna'ya nasıl ezilmeyi başarabilirsin ki? Güzel. Geldi küfür etme anasını satayım. Ben nasıl öldüm buna ya? Hiç beklemiyordum bu kadar hasar vereceğini. bir dört Katarina. Düzgün bir kahraman denemeyip adam akıllı bir kahraman alsa şaşırırım. Bir de kostüm var bak. Bu arada ben normalde bu maçta şey solodaydım. Darius lane istedi, ben de verdim. Onu söylemeyi unuttum. Şu aşağı yetişeceğim. Yetişirsem orası bizim yerimiz bu arada. Her şeyim var çünkü sıçram da var, diğer şeylerim de var. Gel buraya.
Tamam. Neyse çıkamadık. Arada olabilir böyle şeyler. Malmortius'un ağzını mı alsak ya? Ne alsak bilmiyorum. Katı şu anda küfür etmemek için bir tık zor tutuyorum kendimi ama sıkıntı yok. Darius da Morde'yi eziliyor lan. Koridor istedin o kadar. Morde'yi niye eziliyorsun? Bak bak oynayışa bak. Her skill'e basıyor. Az önce ejderi şansa balaş çaldık ama bu sefer öyle bir şey olmayabilir. O yüzden biraz daha mantıklı oynamam lazım. Yukarı gitsekmiş iyiymiş. Ben orada oraya döneceğini düşünmemiştim oyunun. Adamsın lan. Yeter ki bizi yanılt böyle, tamam mı? Tamam. Ah sizi bir yakalasam kafanıza vuracağım da. Morde buraya geliyor. Bu bana ejderi aldırtmaz. Abi takımda ejderi umursayan benden başka kimse yok mu gerçekten? Şimdi yine çalmayı oynayacağım. Mecburum buna. Tamam. Şöyle çıkabilir miyim? Şuradan çıkacağım. Güzel. Bir daha döneceğim oraya. Gayet güzel. Baron yazayım. Gelmeleri lazım benimle, yoksa sıkıntı yaşarım. Bak iki ejderi de çaldım. Ama rakibin çok kötü oluşundan dolayı biraz adam çarpatmayı bilmiyor. Lan gelin artık. Vurun vurun vurun. Canımı toplamam lazım biraz. Şunu alayım da.
Try nerede? Burada zannetmiştim. üç iki bir. Güzel. Baron'u da aldık. Rakip eksik bir de. Try gelmedi buraya saçma bir şekilde. Şunu alıp buranın farmını alıp çıkacağım. Ulan ya Kai'Sa. Bir base atalım. Şu item almaya çalışıyorum ben bir saattir. Şimdi Malmortius'un ağzını ver bakalım. Hem Orianna için hem Karma için hem de daha iyi olmak için alacağız. Şu anda ne yapsak diye düşünüyorum da yukarı, ortada bir şeyler olacak ki ben oraya bir yaklaşacağım. Biraz daha gelsin onlar. Cık, gelmiyorlar. Tamam, orada biri var. Şurada. Ya şu arkadan gideceğim. Aha. Beleş mavi buldum, buldum mu alacaksın abi. Abi ya. Harbiden bu çok kötü oldu. Umarım satmamışımdır. Takımda da hiç önde duracak birisi yok ki. Herkes hasar yani. Darius var. Darius'un aldığı itemlere bakıyorum. Çok mantıklı mı? Çok da mantıklı değil. Biraz daha off tank kassa daha iyi olacaktı. Try çıkmasa şaşıracağım ya. Sıfır can adam. Bak bak cana bak lan. Nerede biz atıyor görsenize anasını satayım. Abi. Şaka mı lan bu? Vay anasını avradını ya. Yukarıyı farmlayacağım, sonra şeyden ışınlanacağım. Şu anda yapacağım en mantıklı şey budur çünkü yukarıdaki farm çok güzel. Benim bahanelerin saçmalığı bu işte. Şuradan hızlıca geçelim. Hızlıca gitmem lazım Ejder'e.
Üçüncü ejderi de sa-, sa-, çalarsak bir tık rakip ağlamalı yani bence. Güzel. Lux'a mı ulti attı o harbiden? Tamam. Oğlum ne oldu lan burada? Ya cana bak ya. Ama yok. Ananın aman, neyse. Of. Ah ah. Bir de lane istedi ya. Var ya, küfür etmemek için o kadar zor tutuyorum ki kendini. Gram kafa yok şunlarda. Harbiden beyinsiz bilmem ne çocuğu ya. Sadece Darius için demiyorum. Şu oyunu kaybedersek harbiden bir de mal mal şeyler yazıyorsun. Ulan sen benden koridor istedin. iki üç yedi oynuyorsun. Leş gibi oynuyorsun. Doğru düzgün Darius'u bilmiyorsun. Hani o zaman niye istedin yani? Try aşağıda, bunun farkındayım. Orospu evladı bak. Orospu evladısın sen. Geldi bir de şey çalmaya çalışıyor. Ulan zaten vasıfsızsın. Öldürün beni amına koyayım böyle şimdi. Bu videoyu da atarım büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Umarım iyi ki kaybettik. Ver F F ya. Böyle bilmem ne çocuklarını taşımaya çalışıyoruz. Kata ne diyor? Şuna bak, kasmayı bile bilmiyorlar. Hala on bir K Gold'da ne yapıyorsun mesela? Hani leş gibi oynadığımda bile şu, şöyle bir sonuç elde etmiyorum. İlla ki gold'umu toparlıyorum ya. Bir de bilmiş bilmiş yazıyorlar ya, ona sinirleniyorum. Altı üstü oyun amına bizi boş yere sinirlendiriyorlar. Çok iyi oldu kaybettiğimiz. Vallahi mutlu oldum var ya, bu özellikle o sonda redimi çaldı ya. Orada zaten sinirlendim. Ben bu bilmem ne çocuklar için niye uğraşayım dedim. Hepsi için demiyorum da şu Darius için özellikle. Bak ismi de Türk. Yürü git ismini değiştir beyinsiz.